Tamam Arve hemen.
Devam mı?
Böyle devam.
Tamam.
İyi oldu böyle.
Ama yeniden başladı.
Yo, yeniden başlasın. Şimdi
Şimdi neler yapıyorsun bakayım Melahat bacım?
Şimdi ben yumurtalı, peynirli pide yapıyorum. Ama şey oldu. Şimdi bunu böyle yaptım. Şöyle yapıyorum. Şöyle geliyorum, geliyorum. Şöyle Arifeciğim. Yaptım. Şimdi bunu şuraya alıyorum. Çok sıvık ya hamurum.
Evet ya.
Onun için baksana.
Kabardıkça kabarıyor zaten.
Evet, çok sıvık hamurum. Ama güzel oluyor bu böyle olunca yumuşacık oluyor.
Evet.
Çok güzel oluyor böyle. Şey pideler gibi değil. Bunun içine şimdi ne yapacağım? Dur bir tane daha yapayım.
Evet. Hadi bakayım.
Şöyle tam burası şey oldu.
Tamam.
Tam harman yeri oldu yani.
Ama mutfak artık. Olacak o kadar.
Evet. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle alıyorum. Bunu küçük alacağım. Öbür küçük büyük almışmış ya sen.
Evet.
Şöyle yapıyorum. Şöyle.
Allah bereket versin, eliniz kolunuz sağlık.
Afiyet olsun babacığım.
Çok güzel olmuş.
Arife sana yedirdi ya.
Güzel olmuş mu pizzalar?
Tam yemez değil mi Arife?
Bak. Evet,
Almanya'nın bitsileri buraya gelmiş.
içim rahat etti artık.
Evet.
Pizzaları yedik. Afiyet bal şeker olsun babam.
Şifa olsun.
Şifa olsun, evet. Da Melahat bacının pideleri süper gözüküyor.
Hastalığına iyi gelsin. Bu evet.
Şöyle.
Şöyle yapıyorum arkadan yine.
İki tepsi mi yaptınız?
He?
Yok, çok daha pişiyorlar. <laughs>
Pişiyorlar. 4 tepsi Arife yaptı.
4 tepsi pizza yaptık.
Şimdi ben de haşeşliyle pide yapıyorum.
Pide yapıyoruz.
Evet. İşte bu
Bugün hayır edelim bunları bir daha gelen.
peynirin kokusu güzel oluyor işte. Böyle bir koku veriyor ya.
Anladın mı? Hayır edelim bugün.
Edelim.
Edelim. <laughs>
<laughs> Bu taraf çok karışık ya Arife.
Gece yarısına kadar. <laughs>
Bu taraf çok karışık ya.
Benim kızım açtı şimdi. <laughs>
Bereket.
Kim açtı?
Çalışan kızım açtı benim büyük.
Ay sen ona ver gel bari hacı ya.
<laughs> Dünya onun yalı olur ama.
Kızına yazık.
<laughs>
Ama olur gerçekten.
24 saat yemediği gün var ya.
Ne yapacağım?
Evet. Senin kız böyle işte. Hacı senin hazır evlatlar çok maşallah.
Değil mi? Biri geliyor gidiyor, biri gidiyor maşallah.
Ben adamı Arife,
Bundan sonra hazır, hazır evlat çok gelecek.
Efendim.
adamın sevmediği bir ben varım.
Ama Melahat abla seni sevmeyecek, kimi sevecek öyle deme.
Evet, Arife sen öyle deme canım benim.
Aa, ya.
İnsan sevdiğini yerden yere vururmuş. <laughs>
Millet paylaşıyorsun bakıyorum da.
Öyle mi?
Sevilip sevilmedin bile paylaşıyorsun bakıyorum da.
Yok yok. Şimdi sevdiğini söylüyoruz.
Yok canım, biz öyle sevdiğini değil, sevip sevmediğini okuyoruz.
<laughs> Ay Allah.
Oklay lazım değil mi sana?
Bak benim oklama.
O küçücükle yapıyor.
Bak.
Ben yapamadım onunla.
Kim verdi bunu bana biliyor musun? Pideci verdi bana bunu. Ne kadar güzel. Kendi böyle bir yapıyor böyle. Onun hamurları ama sert. Benimki gibi değil.
Hmm.
Örkünden var aşağıda büyük, aç büyüden örkünü.
Bunu çocuk şeyden kesmiş.
Mera, bunu durduralım mı biraz?
Su borusundan kesmiş. Bak şöyle.
Nereden aldın geldin ya?
Şey bakayım.
Aa. Ben bakıvereyim mi?
Ne yapayım?
Dur.
Bakıver o zaman hadi.
Şöyle.
Bak bakayım altı pişmiş mi?
Üzeri mi pişiyor bunun?
Üzeri pişti de altı pişecek.
Hmm.
Bak bakayım pişmiştir ama. Ha pişmiş pişmiş.
O pişmiş anne, çok güzel olmuş.
Alabilirsin. Hı, evet yan.
Dur alayım ben onu.
Süper.
Ne kabağım şu.
Şuraya alayım artık onu.
Al al. Şunu çekelim.
Onu çekelim. Onun olduğu yere buna koyalım.
İyi.
Oo maşallah Arife.
Evet süper olmuş. Şöyle.
Ne var şimdi buraya koyacak?
Şuraya pizza, öbür pizzayı koyalım.
Ha, bir daha var mı?
Süper. Ha bir tane daha var bak karşıda.
Ha, onu koyalım dur.
Hadi.
Oo, çarşı pazar bugün burası.
Aa.
<laughs>
Bu acı bu yumurtalı mı olacak?
Çarşı pazar arkadaşlar. Hacı ben yumurtalı yapıyorum.
O
Bu peynirli.
bu peynirli sade.
Sade bu peynirli fesleğenli pizza.
Oo.
Evet.
No. Bugün bayram
Hakikaten de.
Ben de şey yapıyorum.
var bayram. <laughs>
Her altı burun misafir gelmeli.
Değil mi?
<laughs>
Maşallah hacı zaten yani.
Bereket var evet.
Maşallah subhanallah. Allah gelen gidenden
İsterse gönlü olursan tekiden süt çıkarttırıyor bu hanım.
kesmesin.
Vay diyorsun, bazı söylüyor.
<laughs> Ay Allah.
Tekeden
Süt çıkarttırıyor.
Yeah.
süt.
İsterse, içinden gelirse.
Aynen bak canım isterse uyku uyumam ama
Evet.
Ama istemezsen
damarıma da basarlarsa.
Hiçbir şey olmaz. <laughs>
yoğurtu çıkarmaz, sütü gelmez.
Ay, aynen.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Gerçekten öyle. Ama gerçekten öyle Arife.
Ya zaten istek önemli.
Hayır ben canım isterse yaparım.
İstemeden yapılan işten ne hayır gelecek?
Beni hindi söylesi dursa ben yapmam ki.
Doğru.
Evet.
Ve biri gelse bana, hadi beni bir börek yapı dese yapmaz. Ama
Ama canım istedi mi?
Burada tepsi.
canımız ister mi galiba böyle oluyor mu derse usul diyeceğim ama yaparım der.
Evet. Ha. Ya, hemen anında. Baksana maşallahı var. 4 tanesiydi bunun.
Evet yeter zaten. Şimdi şey haşhaşlı yap artık.
Şimdi ben bunu haşhaşlı yapacağım.
Ama önce pizzayı alalım tepside.
Arife önce ben şunu bir şey yapayım gidelim.
Efendim.
Şunu koyacağım şeyleri buraya.
Hı hı. Ha, sür onları.
Şöyle.